Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bannerlarımız belli oldu. İkinci yarı bannerlarımız biliyorsunuz gelecek hafta itibariyle. İkinci yarı gelecek bu patch'in. İkinci yarısı gelecek bu patch'in. Konuşalım. Bu videolar klasik karakterlere hızlı bakış videoları oluyor. Genel olarak da karakterleri daha ayrıntılı incelemek isterseniz, daha fazla bilgi almak isterseniz kanalımdaki rehberlerine bakabilirsiniz. Nahida ve Hu Tao ile başlayalım. Nahida ile başlayalım. Nahida oyundaki en iyi doğa karakterlerinden, hem destek olarak hem de ana hasarcı olarak takımlara girebiliyor. Nahida'nın en iyi takım yıldızı, hani ben buna yatırım yapmak istiyorum, en verimli hali nasıl olur derseniz en erken takım yıldızı, en değerli takım yıldızı ikinci takım yıldızı olacaktır. Takımlara güzel hasar artışı sağlıyor ikinci takım yıldızı. Çünkü hem hızlanma, yani yayılma, spread, şiddetlenme, aggravate yaptığımız takımlardaki düşmanların savunmasını kırıyor. Hem de çiçeklenme temalı takımlarda reaksiyonların critlemesini sağlıyor. Çünkü o reaksiyonlar genel olarak critlemiyorlar biliyorsunuz. Bu da güzel bir hasar artışı demek. Hem Nahida'nın hem de oyundaki en yatırım yapılabilir değerli takım yıldızlarından. Onun dışında çok esnek bir karakter, her takıma girebiliyor neredeyse doğa karakteri istediğiniz doğa reaksiyonu yapmak istediğiniz takımlarda. Kullanması gereken yadigarlar da yadigar kutusundan, yadigar sandığından çıkıyor. Deep Wood, Derin Orman Hatıraları seti, Gilded Yaldızlı Rüyalar seti. Onun hasarını oynayayım dediğiniz noktada Golden Troupe, Altın Kumpanya seti. Bunların hepsi yadigar kasasından çıkıyor. Nahida'yı dizmek istediğiniz noktada bu setleri kullanabilirsiniz. Silah olarak da çok güzel 4 yıldız seçenekleri de var. Sacrificial Fragments, kurban kanunları. 3 yıldız bir silah olan Magic Guide, büyük kitabı ve üretilebilir Mappa Mare. Nahida'yı sahada durarak hasar verecek karakter olarak oynadığınız konumda Magic Guide, büyük kitabını da sollayarak üretilebilir silah olan Mappa Mare'yi kullanmasını sağlayabilirsiniz. Bu cümle birazcık devrik olmuş olabilir. Başını unuttum cümlenin. <laughs> Nahida böyle bir karakter, rahatlıkla istediğiniz noktada, ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz noktada karakteri alabilirsiniz. Başınız ağrımaz, pişman olmazsınız. Gelelim Hu Tao'ya. Hu Tao çok güzel bir hasarcı. Sahada durarak hasar çıkaran bir karakter. Yani esnek bir karakter değil. En sevdiği takım arkadaşlarından Xingqiu da burada var. Zaten 4 yıldız karakterlere de geleceğiz, onu o zaman konuşuruz. Hu Tao sadece şöyle bir durumu var. İlk takım yıldızını genel olarak istiyor. Çünkü ilk takım yıldızı gerçekten çok iyi hasar çıkarmasını sağlıyor. Yüklü saldırılarının daha az dayanıklılık, stamina harcamasını sağladığından ötürü. Hiç takım yıldızı olmayan ve bir ilk takım yıldızına sahip olan bir Hu Tao arasında gerçek bir hasar farkı var. Meta hali de ilk takım yıldızlı hali şeklinde net bir şekilde konuşabiliriz. Ama Xianyun'unuz var diyelim. İlk takım yıldızınız yoksa Hu Tao'yu Xianyun'unuzla oynayarak yine benzer bir hasar çıkarmasını sağlayabilirsiniz ilk takım yıldızı olmadan. Onun dışında kullandığı setler yine Yadigar setinden değil, <laughs> Yadigar kasasından çıkabiliyor. Shimenawa kullanıyor. Crimson Witch kullanıyor. Kızıl Alev Cadısı. Ben ekrana da koyuyor olacağım muhtemelen arkadaşlar. Gilded da verebilirsiniz Yaldızlı Rüyalar. Bu setlerin hepsi çıkıyor kutudan. Onun dışında 5 yıldız silah seçeneklerini zaten verebilirsiniz. Oyundaki en güzel mızraklardan biri zaten kendi silahı. Onu çok seviyor. Onun dışında Cyno'nun silahı. Bu arada Hu Tao'yu konuşuyoruz. Ben hala Nahida'dayım. Kusura bakmayın. Staff of Scarlet Sands miydi? Yine ekrana koyarım zaten. Onun silahını da çok seviyor. O da çünkü oyundaki en iyi diğer mızrak. <laughs> 5 yıldız mızrak diyebiliriz. Ama bunların dışında 4 yıldız seçeneği olarak Dragon's Bane ki şu anki silah banner'ında da mevcut. Bu normal banner'lardan da çıkan bir silah bu arada. Belki güzel saflaştırmalarınız vardır. Dragon's Bane'i çok seviyor. Battle Pass silahı, savaş bileti silahı Ballad of Fjords'u da seviyor. 4 yıldız seçenek olarak bunları da kullanabilirsiniz. Sadece takımlarıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yani en rahat, en meta halinde Xingqiu'yu istiyor. Onu da 6. takım yıldızlı haliyle istiyor. Onun dışında atıyorum melt yapmak isteyebilirsiniz. Yani buharlaşma değil, erime yapmak isteyebilirsiniz ama oyun zaten erime yapmaya çok elverişli bir ortama sahip değil. Ya da monopyro gitmek istediniz diyelim. Sadece ateş karakterleriyle gitmek istediniz diyelim. Hu Tao buharlaşma yaparken ve bunu Xingqiu ile yaparken çok mutlu. Ya Xingqiu yoksa yalan da olur tabii ki de 4 yıldız olarak konuşuyorum şu an. Zaten rehberine bakabilirsiniz daha ayrıntılı hali için. Bir de Arlecchino'nuz varsa zaten Hu Tao'ya ihtiyacınız yoktur. Arlecchino birazcık daha esnek bir karakter. Burada seçim sizin, hangisini daha çok seviyorsanız alabilirsiniz. Gelelim silah banner. Neden geliyoruz? 4 yıldızları incelemedik. <laughs> Kuki ile başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Kuki en verimli haliyle başlayacağız. Yani sadece onu konuşacağız daha doğrusu. O da Hyper Bloom, aşırı çiçeklenme. Bu karakter asıl yapıldığı haliyle kullanılmıyor ve muhtemelen çok farklı şeyler olmadığı sürece de kullanılmamaya devam edecek. Ama oyundaki en iyi aşırı çiçeklenme yapan karakterlerden zaten diğeri de Raiden Shogun. Kendisine Flower of Paradise Lost, kayıp cennet çiçeği veriyorsunuz. Ya da element ustalığı, element ustalığı veren parçaları birleştiriyorsunuz. Çok güzel bir sadece element ustalığı parçaları giderek çok güzel hasar çıkaran bir karakter elde etmiş oluyorsunuz. Bunlar da yadigar setleri, yani yadigar kutusundan çıkıyor. Onun dışında eline yine element ustalığı veren bir silah veriyorsunuz. Iron Sting olabilir, demir iğne.
Toukabou Shigure olabilir. Xiphos olabilir. Bunlar güzel element ustalığı sağlayan silahlar. Toukabou Shigure eski bir etkinlik silahı. O sizde olmayabilir. Demir iğne üretilebilir bir silah. Onu tercih edebilirsiniz. Çok güzel element ustalığı verdiniz. Karakterin element becerisini açtınız. Piu piu piu. Düşmanlar ölüyor. Yani biber üretildiği zaman takımımızda tabii ki. Yani aşırı çiçeklenme. <laughs> Videoda bir anda aşırı çiçeklenme reaksiyonunu baştan anlatacağım gibi oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar. En önemli takım yıldızı olarak da ikinci takım yıldızını konuşabiliriz ama şart değil. Yine de daha rahat bir şekilde Hyper Bloom aşırı çiçeklenme yapmanızı sağlar. Çünkü çemberinizin daha fazla vurmasını sağlıyor. Yani iki kez daha vuruyoruz sanırım çemberimizle, yanlış hatırlamıyor isem. Gelelim Xingqiu'muza. Oyundaki en iyi karakterlerden hala yıl olmuş 2024. 2025'te de biz bunu konuşuyor olacağız muhtemelen. Bu karakter çok iyi. Bunu yani bundan kaçış yok, bunu kabul etmek gerekiyor. Sevin sevmeyin. Yani ne bileyim işte bu neden kısa pantolon giyiyor, nefret ediyorum diyorsanız da yapacak bir şey yok. Saçı neden yamuk diyorsanız da yapacak bir şey yok. Yelan'ın da saçı yamuk zaten. Neyse, konuyu karıştırma Gamze. En önemli takım yıldızları, ikinci takım yıldızı çok önemli. Çünkü hem element patlamasının süresini uzatıyor, hem su direncini kırıyor. Mükemmel bir takım yıldızı. Altıncı takım yıldızı ise hem hasar artışı sağlıyor, daha fazla hasar vurmasını sağlıyor daha doğrusu, hem daha fazla su yüklemesi sağlıyor. Bu ne demek? Daha fazla reaksiyon gerçekleştirmek demek. Hem de kendi enerji ihtiyacını daha dengeli yapıyor. Çünkü gerçekten enerjiye ihtiyacı olan bir karakter Xingqiu. Çok fazla takıma koyabilirsiniz. Enerji ihtiyacından dolayı da eline Sacrificial Sword, kurban kılıcı, sword ne demekti onu unuttum. Kurban kılıcı verebilirsiniz. Favonius zaten vermezseniz tokatlıyorlar. Öyle bir silah. En iyi seti de Emblem, parçalanmış kader <laughs> amblemi. Yadigar setinden, kasasından, neresinden çıkıyorsa çıkıyor. Mükemmel. Al bunu sonsuza kadar kullan yani. Geldik Sethos'a. Asıl olay bu zaten <laughs> şu an yani. Şimdi arkadaşlar Sethos alanda kalarak hasar çıkaran bir karakter. Bunu da ya normal saldırılarıyla ya da yüklü saldırılarıyla yapıyor. İkisi arasında yani oyuncu seçimi diyebiliriz. Normal saldırı hali birazcık daha fazla hasar çıkartırır ama çok fazla animasyon iptali yapmanızı isteyebilir. Bu da çok bazı oyunculara konforlu gelmediğinden dolayı bu karakteri oynamak istiyorsanız yüklü saldırı hali ile kullanmayı tercih edebilirsiniz öyle bir durumda. Çok iyi bir hasarcı değil ama takımına koyacağınız atıyorum Nahida ve tabii ki olmazsa olmaz. Çünkü aggravate, şiddetlenme yapacağız. <laughs> Olmazsa olmaz o takımlarda Fischl koyarsanız güzel bir hasar çıkarabilirsiniz arkadaşlarının da yardımıyla. Set olarak Wanderer's Troupe, Gezgin Kumpanya ya da Gilded kullanır, Yaldızlı Rüyalar. Bunlar da sıkıldınız artık bundan ama Yadigar kasasından çıkıyor. Ay, bu çok iyi bir şey bu arada. Ya şimdi bu karakterleri biz Artifact çıkarmak zorunda kalsaydık. Sürekli domain gir, domain gir, domain gir. Neyse. Ve inanılmaz ama Slingshot, yani Yoimiya senaryosu gibi bir şey. Slingshot yapan, yapan değil, sapan, yapan ne be? Sapan mükemmel bir silah bu çocuğun elinde. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. 3 yıldız demeyin. Şey yapmayın, sorun çıkarmayın. Gerçekten çok güzel, çok fayda sağlamasını sağlıyor. Merak etmeyin. En iyi takım yıldızlarını da konuşacak olursak ona birazcık böyle daha geniş bakacağız. İlk takım yıldızı yüklü saldırı yapıyorsanız, o şekilde kullanmayı tercih ettiyseniz bir seçeneğiniz olabilir. İkinci takım yıldızı en iyi takım yıldızı. Elektrik hasar bonusu sağlıyor. Zaten elektrik karakteri. Beşinci takım yıldızı normal saldırılarıyla <laughs> oynuyorsanız karakteri önemli olur sizin için. Ama mesela yüklü saldırı yapıyorsanız önemli olmuyor. Anlatabiliyorum değil mi? Altıncı takım yıldızı ise genel olarak hasar artışı sağladığından dolayı sevebileceğimiz güzel bir takım yıldızı. Altıncı takım yıldızı karakteri yüklü haliyle oynuyorsanız enerji sağladığından dolayı da birazcık rahatlatıyor karakteri kurmamızı. O açıdan da düşünebilirsiniz. Başka Sethos'la ilgili söyleyebileceğim bir şey yok sanırım genel olarak. Kötü bir banner olduğunu düşünmüyorum bu arada. Güzel karakterlerimiz var burada. Çok güzel bir aşırı çiçeklenme karakteri Kuki. Xingqiu oyundaki en iyi karakterlerden hala. Sethos bir iyi değil. O da sevenine ne yapsın yani? Seveni oynamasın mı bu çocuğu koymuşlar. Tabii ki burada alacak sevenler oynayacaklar. Nahida ile Hu Tao da oyundaki en iyi karakterlerden zaten. O sebepten dolayı mis gibi bir takım yıldızı değil. Banner olduğunu düşünüyorum. Gelelim silah bannerına. Nahida'nın silahını çok fazla insana vermeyi tercih etmeyebilirsiniz. Ama bence Nahida'nın silahının kullanım alanı da artıyor. Element ustalığı seven karakterlerin eline yapıştırabilirsiniz. Pasifinde de zaten element ustalığı sağlıyor ya da hasar bonusu, element hasar bonusu sağlıyor. Gelelim 4 yıldızlarımıza. Favonius Warbow. Yani Favonius silahı olduğu için her yay kullanan Sethos hariç, o bir ana hasarcı, onun eline başka bir şey veriyoruz. Ona slingshot kullanacak o, <laughs> neyse, destek karakterlerinize Favonius Warbow verebilirsiniz. Yelan'a verirsiniz, işte Fischl'a verirsiniz, Faruzan'a verirsiniz vesaire verirsiniz yani. Veriyorsunuz. <laughs> Tamam, verecekler Gamze, bu kadar. <laughs> Bu kadar üstelemene gerek yok. Neden böyle oldu ya? Çok güzel bir seridir Favonius serisi. Bu silah da güzeldir. Onu demeye çalışıyorum. Geldik Lion's Roar, Aslan Kükreyişi. Şimdi bu silah saldırı yüzdesi veriyor ana stat olarak. Altında da üzerinde ateş ve elektrik elementi olan düşmanlara daha fazla hasar vurmamızı sağlıyor. Bu da ne demek oluyor? Atıyorum mesela işte Keqing güzel kullanabiliyor Lion's Roar'u çünkü elektrik yüklüyor düşmanların üzerine. Ya da mesela diyelim ki düşmanların üzerinde ateş var ve ben işte buharlaşma yapacağım, ben erime yapacağım, işte ben Kaeya'yım, ben Ayato'yum. Öyle durumlarda da hasar artışı almak istediğimiz durumlarda Lion's Roar kullanabiliriz. Örnek karakterler olarak bunları verebilirim arkadaşlar. Dragon's Bane, element ustalığı sağlayan güzel bir silah. Yani erime ya da buharlaşma gibi reaksiyonlar yapmak istediğiniz noktada mızrak karakterlerinize verebiliyorsunuz. Hu Tao çok seviyor. Aşırı çiçeklenme, Raiden Shogun çok seviyor. Onun dışında işte reverse melt diyoruz buna. Rosaria'ya verebiliyorsunuz gibi gibi. Bu karakter, ay bu karakter dedim, bu silahı bu karakterler kullanabiliyor. Zaten bu silah sürekli burada. Kötü bir silah değil ama sadece silah banner'ı özel bir silah değil. Bunların hiçbiri bu hariç. Gelelim Eye of Perception. Algının gözü. Algının gözü ya çok fazla karakter çok kullanmıyor bu silahı. Yani saldırı yüzdesi veriyor ana stat olarak. Normal ve yüklü saldırı yaptığı zaman bunu kullanan karakter ekstradan bir hasar veren bir saldırı gerçekleştiriyor. Bundan çok daha iyi silah. Ya bu tarz silahları ne bozuyor biliyor musunuz? Widsith, Göçebenin kumpanyası. Göçebenin kumpanyası mıydı ya? Yok, Göçebenin müzik defteri. Ya anladınız <laughs> hangi silahtan bahsediyorum. O silah bu oyunda olduğu sürece 4 yıldız hiçbir silah sizi mutlu edemeyecek yani. Neyse, Eye of Perception çok genel bir silah değil ama işte saldırı seven karakterlerinize elinizde başka bir seçenek olmadığı sürece verebilirsiniz. Fruit meyve kancası, Fruitful Hook bunun ismi sanırım. Bu silah saldırı yüzdesi veriyor. Bir de plunge havadan saldırılarımıza crit sağlıyor. Ve normal yüklü saldırı ve havadan saldırı yaptığımız zaman da ekstra hasar artışı veriyor. Bunu atıyorum Gaming, Diluc gibi karakterlere vermeyi tercih edebilirsiniz. Böyle genel olarak yorumum bu şekilde. Bannerları sevdim, nefret etmedim. Güzel bannerlar ya, o kadar kötü bannerlar değil yani. Böyle kırık, wow dünyanın en iyi banner'ı falan diyemeyeceğim ama en azından birbiriyle uyumlu karakterler falan koymuşlar. İşte mesela Nahida var, aşırı çiçeklenme yapmak için Kuki var. Bloom yapmak için, çiçeklenme yapmak için Xingqiu var. Zaten işte Hu Tao'ya Xingqiu koymuşuz, en sevdiği takım arkadaşı. Sethos da demiş ki bir dakika arkadaşlar ben de geliyorum, beni de bekleyin falan demiş. İşte Hu Tao var, en azından Dragon's Bane var burada. Neyse, böyle arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğinizden dolayı. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kendinize çok çok iyi bakın. Takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Beğenirseniz, yorum yaparsanız da sevinirim algoritmamı tokatladığınızdan dolayı. Bu aralar gerginiz arkadaşlar. Bir şeyleri tokatlamak isterseniz algoritmamı tokatlayabilirsiniz. Basın like'ları, yapın yorumları. <laughs> Sinirinizi atın. Öpüyorum. Herkese iyi oyunlar.